Yapay zeka ile ilgili ben bir haber paylaşmak istiyorum. Şimdi yazılımla ilgili açık olduğunu konuşuyoruz. Yazılımcı açığı olduğunu konuşuyoruz ülkemizde. Ama bir yandan da müthiş bir gelişme var. Şimdi biz şirketlerimizde hep yurt dışından ithal getirdiğimiz belli programları kullanıyoruz. Bir grup Türk yazılımcı, Türk mühendis dedi ki artık bu kadar para ödememize gerek yok. Bizim yerli yazılımlarımızı bütün şirketlerimizde uygulamaya koyabiliriz. Şirkete bile gitmeden, herhangi bir hareket etmeden bütün işlerinizi bir cep telefonuyla halledebilmeniz mümkün artık Türk yazılımla. Tabii ki bunun başka örnekleri vardı ama Türkiye'de bu biraz daha az gelişmiş bir meseleydi. Anlaşılması zor olduğu için konunun karikatürist Erdil Yaşaroğlu da bunu karikatürlerle anlattı. Şimdi gideceğimiz haberde hem robotları göreceksiniz, hem yapay zekayı göreceksiniz, hem de aslında ucundan yazılımcı açığıyla ilgili ve eğitimle ilgili eksikliklerimizi konuşacağız. Yaklaşık 5 yıl sonra, belki de daha yakın bir süre sonra biz sabah kahvemizi almaya gittiğimizde belki de robotlarla karşılaşacağız. Farkındaysanız Türk kahvesinin tüm geleneksel doldurma şekillerini de uyguladı robot. Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Harika olmuş. Elinize sağlık.
Teknolojik bir köpek. Yapay zeka ile yönlendiriliyor. Üzerinde kameraları var, Wi-Fi bağlantıları var. Bekçi köpeği gibi gezdirebiliyorsunuz. Özellikle fabrikalarda ve site'larda güvenliği sağlıyor. Belli zamanlarda tur atıyor, fotoğrafları çekiyor. Eğer biri o alanlara girdiyse hemen sirenler çalıp polis çağırabiliyor. Evet.
Saldırıyor mu?
Vallahi saldırma modları da var. O tür geliştirilenler de var. Bunların askeri modellerinde silah bile yüklüyorlar üzerlerine.
Ciddi misiniz?
Evet, tabii ki.
Yani bu bomba da bırakabilir yani.
Her şeyi bırakabiliyor.
Çok da tatlı. <laughs>
<laughs>
Yani biraz ürkütücü tabii ki.
Bize uzak şeyler değil bunlar biliyorsun. Biz de çizerken kullanıyoruz falan. Yani konu ediyoruz daha doğrusu. Seninle konuşmayı bırakıp şuna sarılmak istiyorum.
Evet, dans da ediyor anladığım kadarıyla.
Çok yaklaşma.
Neden? Burada kahve yapıyor.
Ne bileyim ben, dünyayı ele geçirecek bunlar o yüzden.
Efendim şu anda biz sanat, teknoloji ve yapay zekanın birleştiği bir noktadayız. Ve teknolojiyi yapay zekaya anlatmak için bu kez aslında karikatürler kullanıldı.
Dijital dönüşüm demek iş yapış şeklini değiştirmek demek.
Büyük küçük her şirketin iş akışını sağlamak için milyon dolarlarla satın almak zorunda kaldığı yabancı yazılımlardan sıkılan Türk yazılımcılar Uzaktan çalışmayla her işin her yerden halledilmesini sağlayan imza, onay, fotokopi süreçlerini dahi cep telefonundan yürütebilen %100 yerli bir yazılım geliştirdi. Ünlü karikatürist ve heykeltıraş Erdil Yaşaroğlu'nun çizimleriyle de zor görünen her şey anlaşılır biçimde milyonlara ulaştı.
Bir iş akış programı bu. İlk bana anlattı, ben balık gibi böyle baktım bunlar ne diyor falan. IQ küçüldü, beyin sızladı falan filan ama sonra anladım. Neşeli oldu. Çok yani yaklaşık onlarca karikatür çizdim.
Bize 28 tane karakter yarattı. Tüm genç jenerasyona da daha kolay anlatıyoruz. Bu uygulamayı şirketin ortasına yerleştirdiğiniz zaman işte ben izin talebinde bulunacağım. Bir fatura geliyor, onun onay akışı oluyor. İşlemi yerine getirtiyor. Kağıt yok, Excel formlar yok.
İsraf da yok o zaman.
İsraf da yok. Zaten karbon ayak izini düşüren bir sistem. Yeşili koruyor. E-mail atmayı da ortadan kaldırıyor. Cep telefonunuzu çıkartıyorsunuz, işte size bir görev atanmış, bakıyorsunuz, onay veriyorsunuz, iş bir sonraki kişiye gidiyor. Cep telefonunuz yanınızdaysa ofisiniz cebinizde.
Teknolojiler gelişirken yazılımcı açığı da genişliyor. Bu da nitelikli eleman bulmakta zorlanmak demek. Türk mühendisler çare olarak yazılım geliştirmekle kalmayıp geliştirdikleri yazılımın eğitimini de vermek durumunda kalıyor.
Eğitim sistemimiz durumu içler acısı. Yani bundan 10 sene önce gelen kalite artık gelmiyor. Yetkin olan insanlar bir şekilde ya yurt dışına çalışıyor ya yurt dışına gitmeye çalışıyor. Kalitesi gittikçe düşen mühendislerle çalışmak zorunda kalıyoruz. Eğitim şart sloganıyla eğitim vermeye başladık. Yeni mezun arkadaşlarımız iş analisti olmak istiyorlar. Onları alıyoruz. 5 hafta boyunca eğitimler veriyoruz.
Türkiye'de dünyaya açılmış şirket sayısı az. Dolayısıyla burada yazdığınız bir şeyi yurt dışına çıkarmak çok kolay olmuyor. Düzenli bir devlet politikası gerekiyor.